Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Öncelikle bayramınız kutlu olsun. Tesadüfen bayrama denk geldi. Böyle benden size naçizane bir bayram hediyesi olsun dedim. Vallahi açıkçası aslında en zoru bu videoyu çekmek. Çünkü yani bırakırken de duyuru videosu çekmemiştim hatırlarsınız. Çünkü içimden gelmiyordu o duyuruyu yapmak. Bu sefer de ilginçtir ki bu vi-, duyuruyu yapmak içimden gelmiyordu ama, e, biriktirdiğim videolarda, e, salak gibi gidip de işte zaten duyuru videosunda şunu demiştim, bunu demiştim diye anlattığım için mecburen bu duyuru videosunu yapmam gerekiyor. Şimdi, e, öncelikle ne oldu, neden geri dönüyorsun, param mı bitti diyen gerizekalılar olacak. E, onlar için evet param bitti, o yüzden geri dönüyorum. Şimdi uzarsanız sevinirim. Çünkü kafası çalışan arkadaşlarınızla konuşacağım. E, bakalım. Evet, uzamış olabilirler artık. Kafası çalışan arkadaşlar için konuşalım, neden geri dönüyorum? E, geri dönüyorum çünkü yani bir kere bırakmayı aslında hiç istememiştim. Yani tiksiniyorum artık YouTube ortamından gerçekten ve hani biliyorsunuz defalarca söylemiştim bunu. Hani insana köle muamelesi yapılması çok çirkin bir şey. Bundan yorulmuştum. O yüzden bırakmıştım ama çok sevdiğim bir şey aslında. Yani oyunlar hakkında konuşmayı seviyorum. E, oyun deneyimimi paylaşmayı seviyorum. Bu yüzden, e, geri yani bırakmayı zaten hiç istemiyordum ama mecburen bırakmıştım diyelim. E, öte yandan hani bırakmam gerekti. Ruh halim çok bozulmuştu. Şu anda ise, e, bunun bana iyi geleceğini düşünüyorum ve çok keyif alarak bir sürü video çektim. Bunları da, e, düzenli olarak paylaşacağım sizlerle. O konulara geleceğiz. E, bu geçtiğimiz ay boyunca bir sürü kişi beni sokakta, sokakta tanıdı ve yani genelde yaşları büyük insanlardı bunlar. İşte on yediden başlayıp yirmi küsüre kadar gidiyordu. İşte kimi ilkokulda, kimi lisede falan beni izlemiş ve hani beni gördükleri zaman yüzlerine bir gülümsemeyle hemen selam vererek konuşuyorlardı ve bu beni çok mutlu etti. Yani bunun duygusal değerini anlatamam size. Yani yaşayarak anlaşılabilecek bir şey belki ama hani bir insanın hayatına bir şey kattığınızı düşünün. Ufacık bile olsa, birkaç günlük eğlence bile olsa ve sizi gülümseyerek hatırladığını, tanıdığını ve yanınıza geldiğini düşünün. Bu çok güzel bir şey. Dershanede normalde ilk, ilk öğretimlere giriyorum ben sadece. E, bu yaz liselerin olduğu grupta biraz işte orada başka bir öğrenci ders vermem gerekmişti. O yüzden oraya gitmiştim. Orada da mesela dershanede yedi sekiz öğrenci işte geldi, fotoğraf falan çekildi bende ve ne zaman geçsem böyle işte aa fare düşmanı, aa Egeyle Minecraft oynuyoruz falan diye söylüyorlardı. E, selam buradan da eğer izliyorsanız. E, oraya bir daha yani bu sene <laughs> yolum düşeceğini sanmıyorum ama olur da yolum düşecek olursa, e, selamınızı esirgemezsiniz. Bunlar çok güzel şeyler yani. Beni izlemişler küçükken, şimdi üniversite hazırlanıyor orada. Ben öğretmen olmuşum. O öğrenci <laughs> ama yani, e, tanıyor, geliyor, selam veriyor falan. Bunların artması yani neyi özlediğimi fark ettirdi bana. Sonuçta bu çok değerli bir şey ve hani açıkçası şöyle istiyorum. Hani yeni çocuklar da belki işte bol küfürlü primli kanallar yerine denk gelirse benim videomu izler ve hani biraz daha bence doğru şekilde hani büyüyebilir. İşte sonuçta öğretmen olarak da bizim işimiz sadece dersi öğretmek değil, aynı zamanda örnek olmak. E ben de elimden geldiğince biliyorsunuz burada hani örnek davranışlar sergilemeye çalışıyorum. O yüzden hani beni izleyerek büyüyen yeni çocuklar olursa bundan üç dört sene sonra işte yolda beni görüp de abi işte ben senin videonu izliyordum ilkokuldayken, lisedeyken, bir fotoğraf çekilelim mi? Nasılsın, iyi misin? Neler yapıyorsun diye gelse yanıma, yüzünde bir gülümseme olsa bu benim için çok değerli. Hani olayın para kısmında hiç değilim. Zaten onu daha da detaylı anlatacağım. Çünkü anlayacaksın zaten para getirmeyeceğini bu yaptıklarımın ama e, yani ben biliyorsunuz, yani bilenleriniz var en azından. Sabancı Üniversitesi'nde işte işletme okuyordum. Onu bıraktım. İngilizce öğretmenliğine geçtim. Hani derdim para olsa depresyonuma rağmen belki savaşıp onu bitirebilirdim. Ya da benzer, yani başka bir okulda aynı bölüme transfer olurdum. İşletmeyi bitirirdim. İşte iş adamı olurdum. Bir şeyler yapmaya çalışırdım o şekilde. Birincisi öyle bir hayat istemedim. İkincisi de e, öğretmenlik çok güzel bir şey. Yani geçen sene boyunca işte dershanede çalıştım ve yani hala devam ediyorum zaten. İşte ismi artık dershane olmasa da bir şey, bizim eski alışkanlık yani hani ben yıllarca işte paradan altı atıldıktan sonra bile bir milyon, üç milyon falan diye diye devam etmiştim. O yüzden bu alışkanlıklarım geçmiyor. O yüzden dershanede konuşmaya devam edeceğim. Ama tabii ki artık hani ne oluyor? Etüt merkezi falan öyle geçiyor, kurs diye geçiyor falan, bir sürü farklı adları var. Farklı hizmetlerimiz var zaten. Neyse. Ee, sınıflara inince, koridora inince böyle öğrencilerin hani öğrenciler beni görüyor, yüzleri gülüyor. Aa hocam diyor, yanıma geliyor, konuşuyor falan. Gözleri parlıyor ve hani bu sevgiyi görmek, bu iletişimi kurmak inanılmaz bir şey. Yani bunun hani parayla karşılığı olmayan bir şey. Bu beni çok mutlu ettiği için bunu seçtim. Yani ben işin duygusal tarafını meslek olarak seçmişken gelip de burada para için bir şey yapmam mümkün olabilir mi? Hani paraya ihtiyacım olsa niye buraya geleyim? Giderim. İşte başka iş yapardım öğretmenlik yapmak yerine. Yani öğretmenlikte sonuçta çok para yok. Herkes biliyor bunu. İşte özel derse çok tutunabilirsen evet iyi para kazanırsın. Henüz emekleme aşamalarındayım o kısımda. Ama e, açıkçası sınıf dersini hani ben sınıf dersi hiç vermek istemiyordum. Sadece birebir ders vermek istiyordum ama sınıfa eskiden öğrencisi olduğum dershaneden teklif gelince e dedim tecrübe olsun, değerlendireyim, tamam gittim ve sınıf dersinden çok keyif almaya başladım. Yani işte bir sürü parlak parlak öğrenci bana bakıyor, gülüyor, bir şey öğrenmeye gelmiş. Tembelleri de var, haylazları da var tabii ki işinde ama e, bambaşka bir keyif. Bunu da İşte hani bunun benzerini YouTube'da yaşıyorum sonuçta. Yani ben burada bir şeyler anlatıyorum ya da sadece saçmalıyorum, geyik yapıyorum oyunumu oynarken size gösteriyorum ve bundan keyif alanlarınız oluyor. Sonra benimle karşılaştığınızda bundan keyif aldığınızı bahsedince, yine yüz gözler parlayınca, yüzler gülünce bunun duygusal geri dönüşü inanılmaz bir şey bana. Ee, bunun devam etmesini istiyorum açıkçası. Yani yeniden yeni yeni insanlara kendimi tanıtmak eğer imkanım olursa ve hani on kişi bile işte ileride beni görse ve tanısa, böyle gülümsese, o benim için, yani bir kişi bile gördüğü zaman bana bir ay gidiyor mutluluk zaten. O yüzden e, açıkçası bu yüzden geri dönüyorum. Yani kısa, kısacası bu. Mutlu olmak için geri dönüyorum. Ve bu yüzden yorumlar kapalı olacak YouTube'da. Onu da artık geçelim yavaş yavaş. Nasıl olacak bu geri dönüş meselesi? Ee, şimdi YouTube'da bildiğiniz gibi düzgün moderasyon sistemi yok. Moderatör sistemi getirmişler ama yine de yeterince iyi değil. Yani Facebook kadar rahat değil. O yüzden YouTube videolarında işte yorum falan her şey kapalı olacak. Eğer yorum yapmak istiyorsanız her videonun Facebook'ta paylaşımı olacak. Zaten Facebook sayfamdan yorum yapabilirsiniz. Facebook kullanmayanınız olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani benim önemli olan iyi hissetmem açıkçası. O yüzden e, bu şekilde olacak bundan sonra. Zaten YouTube ortamından tiksindiğim için YouTube'a mümkün olduğunca az girmek istiyorum. Sadece videoyu yükleyeyim, yayınlayayım. Ondan sonra geri kalan işlerimi Facebook'ta kendi sayfamda, kendi hani her şeyini halledebildiğim yerde olsun istiyorum. O yüzden Facebook'ta bundan sonra yorum yapacaksınız. Hani işte adınızla Facebook hesabı açmaya falan korkuyorsanız her zaman dediğim gibi abuk sabuk isimler alarak Balbazar Balbazaroğulları diye mesela isim açıp Facebook hesabı açabilirsiniz öyle bir çekinceniz varsa da. Yani öyle hesapları engellemeyi düşünmüyorum. Engellemek neye olur? İşte saçmalayanlara, hakaret edenlere, köle muamelesi yapanlara falan direkt ban hammer indireceğiz kafasına ama onun dışında güzel güzel yorumlarınızı yaparsınız. Ee, önerilerinizi paylaşırsınız. Önerilere gelince yani şu oyunu oynasan güzel olur gibi önerilere açayım tabii ki. Onun dışında pek bir şeye açık olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü e, huzurla yapmak istiyorum. Yine montaj falan yapmayacağım e, videolarıma. Thumbnail'da yapan hani olursa kullanırım, olmazsa kullanmam. Çünkü yani oturup da Photoshop'u öğrenemeyeceğim, kusura bakmayın. Zaten çeviri yapıyorum, öğretmenlik yapıyorum, bir sürü işle uğraşıyorum bir yandan. O yüzden hani azıcık vaktim var. Oyun oynarken ama içimden işte her zaman hani geliyordu. Ulan şimdi bunun videosunu çekmek ne güzel olurdu insanlarla paylaşmak falan diye. O yüzden biraz işte geri döneceğim. İlk etapta üç tane seriyle döneceğim.
Hatta dört olacak ama dördüncüsü Ekim'de gelecek, bu ay gelmeyecek. Ee, bu ay hani bayramda, yani bu ay bu hafta bayramda, bayramın her günü birer video gelecek. Cuma günü de gelecek. Ondan sonra önümüzdeki haftadan itibaren pazartesi, çarşamba, cuma birer video diye düşünüyorum. Akşam saatlerinde sekiz dokuz civarı falan. Çünkü zaten işten sekizde dönüyor olacağım. Hani döner dönmez, pardon döner dönmez yapmayı belki unutabilirim. O yüzden işte, e, yani dokuza falan sarkabilir videoyu açmam. Ya çünkü otomatik saat ayarlamasını yapacağım ama bazen düzgün çalışmıyor falan, güvenemiyorum açıkçası. Kendim elle açmak her zaman daha iyi oluyor. Şimdi vi-, YouTube algoritmasından dolayı videolarda işte ne kadar yorum yaparsanız, ne kadar beğenirseniz o kadar sizin karşınıza çıkıyor. İşte aboneler, abone olduğunuz kanaldan gelenler bile o kadar sayfanıza düşüyor ve hani benim videomun yanlı çıkmasını falan da sağlayan şey o etkileşim. Şimdi benim videomda etkileşim sıfır olacak. Çünkü yorumları falan kapatmış olacağım. Zaten çok izlensin diye bir amacım yok ama dediğim gibi yeni insanlar beni tanısın ve hani yeni çocukların, yeni gençlerin de hayatına bir şeyler katabileyim istiyorum. Bu yüzden eğer hani sevebileceği düşündüğünüz arkadaşınız varsa ve kendinizi sevdiyseniz videoları Facebook'ta, Twitter'da falan paylaşabilirsiniz. Sevinirim. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. Çünkü önemli olan aslında ilk etapta sizin, yani beni zaten tanıyan, seven, takip eden insanların keyifle izlemesi. E, bu gerçekleşirse gerisi teferruat ama hani yeni insanlar da izlerse tabii ki güzel olur. Çünkü yeni beyinlere hitap etmek, yeni kişilerle tanışmak bana keyif veriyor açıkçası. O yüzden böyle bir karar aldım zaten. Ee, başka ne diyecektik? Ne diyecektik? Hmm, unutuyorum. Canlı yayın konusuna gelecek olursak, yani ara sıra yaparım tabii ama şu an için bir söz veremiyorum ona. Ee, söz veremememin sebebi de nedir? Nedir? Ya bir kere Destiny yayınları falan yaparım muhtemelen. Çünkü zaten oynuyor olacağım arkadaşlarımla. Sabri'yle falan açarız. Hatta Sabri de açar <laughs> belki. Yani bir, bir Sabri'nin gözünden benim gözümden falan izleyebilirsiniz. Ee, konsoldan yayın açmak daha kolay çünkü e, bilgisayarda sıkıntı olabiliyor. Zaten mesela bu videoda belki ses kayması vardır. O B S'te video çekerken bayağı bir ses kayması oluyordu facecam koyunca. O yüzden birkaç video sonra Action'a geçtim ama Action'larda yayın yapmayı hiç denememiştim. O yüzden hani yayın yaparken nasıl olur falan bilemiyorum ama e, ara sıra canlı yayın yaparız. Bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. E, o yüzden soru cevap videosuna soru sormak istiyorsanız soru cevap yazıp daha sonra sorunuzu yazarak Facebook'ta bu videonun altına yorumları yapabilirsiniz. Yani bu videonun pay-, Facebook sayfasındaki paylaşımının altına yorum olarak yapabilirsiniz. Ee, daha sonra ben onları değerlendireceğim ve soru cevap vlogu yapıp orada e, anlatacağım. Yani niye böyle bir şey yapmak istiyorum? Bir sene oldu video çekmeyeli. Bir sene neler oldu, neler bitti. İşte genel aklınıza ne gelirse sorabilirsiniz.
E, dönmemin bir sebebi de şu arkadaşlar, onu söylemeyi unuttum. Geçen sene mesela çok istemişti öğrencilerim. Hani hocam video çekin, hocam geri dönün, hocam lütfen video çekin diye. Çünkü hani onlar için güzel bir şeydi, değişiklikti. Bazıları önceden de beni tanıyordu zaten. E, geçen sene onların bu isteğini yerine getirmedim ama bu sene yeni başlayacak öğrencilerim için hani güzel bir jest olur. Eski öğrencilerimden de izlemeye devam edenler varsa kusura bakmasınlar. Hani bundan sonra izlerlerse onlara da güzel bir jest olur. Hani ben işte Ege Hoca'dan ders almıştım, videolarını da izliyorum diye kendi kendinize hani güzel bir e, anı olmuş olabilir. E, çevirmenlik yapıyorum demiştim. Ç- çevirisini yaptığım ilk kitap basıldı. E, çocuk kitabı seviyesinde biraz aslında on iki yaş civarı için, on iki on beş yaş civarı için. Ama ben bile çok keyifle okudum. Fantastik bir çocuk kitabı. Alistair Graham'in Tuhaflıklar Müzesi kitabın adı. Eğer hani benim çevirdiğim bir şeyi okumak isterseniz onu okuyabilirsiniz. Yani bayağı bir emek verdim ve çok da keyifli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Alistair Graham'in Tuhaflıklar Müzesi, tekrar söyleyeyim. Ee, bunun dışında işte onun ikincisini çevirdim. O da çıkacak yakında ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Çıktığı zaman duyurusunu yaparım. Başka, başka, başka. Ee, İngilizce özel ders almak isteyeniniz olursa, etrafınızda ihtiyacı olan falan olursa o konuda bana ulaşabilirsiniz. Facebook'tan falan. Ee, hani İstanbul Anadolu yakasında olmak kaydıyla anlaşabilirsek, e, şartlar uygun olursa, vakit uygun olursa falan yapabiliriz. Onu da söyleyeyim. Sonuçta mesleğim öğretmenlik ve çok severek yaptığım meslek anladığınız gibi. Onu da e, devam ettirmek istediğim için hani yabancıya gitmesin, sizden de ihtiyacı olan varsa böyle bir şey yapabiliriz. Ee, galiba söyleyeceklerim bu kadardı. Yani yanılmıyorsam ilk video bu akşam gelecek. Bu videonun koyulduğu akşam gelecek. Yine saat sekiz gibi. Ee, eski günleri yad etmek adına Minecraft'a başlayacağız. Sonra yarın başka bir seri, ondan sonraki başka bir seri olarak devam edecek. Aslında çekmiş olduğum bir seri Ekim'de yayınlayacağım. Aa, unutuyordum ya, bir de şey, e, Oyun Gezer'de yazmaya başladım serbest yazar olarak. Her ay incelemelerim Oyun Gezer'de yer alıyor artık. E, onda hani dergi okumayı hala sevenleriniz varsa kesinlikle tavsiye ederim. Sonuçta hani zaten bence yıllardır tartışmasız olarak Türkiye'nin en kaliteli oyun dergisi. Hem de artık ben de yazıyorum yani. Benim yazımı okumak isterseniz Oyun Gezer'de e, keyifle görebilirsiniz. Hatta Sabri'nin de bir iki yazısı falan olacak. Yani o da böyle yavaştan geliyor gibi inşallah. Bakalım. E, tekrar bayramımız kutlu olsun. Bu videoyu da elden ele yayabilirseniz sevinirim. Hani eski takipçilerimden daha fazla kişiye ulaşsın ve daha fazla kişi işte geri döndüğümü bilsin diye. Sonuçta onlardan da izlemek isteyenler olabilir. Onun dışında diyecek fazla bir şey kalmıyor. Bu akşam saat sekiz gibi e, Yeni bir Minecraft serisinin ilk videosunda görüşeceğiz. Tabii hiçbir şekilde serileri bitirmeye söz vermiyorum. Yani oyun serilerini bitirebilirim muhtemelen ama Minecraft serisinde modlu Minecraft olacak yine. Hani zaten sonu yok Minecraft'ın. Nereye kadar gidebilirsem o kadar gidebileceğim. Mesela şu an bayağı bölüm çekti ama yormaya başladı. Biraz zor bir mod paketi seçmişim çünkü. Akşam göreceksiniz. E, teknolojik modlarla aram iyi olmadığı için o konuda biraz zorlanıyorum. E, devam edeceğim. Bazı şeyleri yapmak istiyorum çünkü mod paketindeki ama e, çok uzun bir seri olmaz. Yani sarmazsa on beş bölümde biter. Sararsa yirmi yirmi beş bölüm olur. E, ama sarmazsa diye zaten başka mod paketleri de hazırda bekliyorum. Minecraft oynamayı çok özlemiştim çünkü. <laughs> Bayağı ben de bir senedir falan oynamıyordum. E, modlu Minecraft'ı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden biraz daha ona göre hani daha az belki te-, ağır teknolojisi olmayan, e, paketler falan ya da daha farklı çeşitli paketler oynayacağız. Adventure Map falan yine oynamak istiyorum. Eğer güzel yeni Adventure Map biliyorsanız eskiden serisini yaptığım haritalar gibi, e, lütfen paylaşın benimle ki işte onların da serisini yaparım. Yani Minecraft serilerim genellikle hatta sadece Adventure Map'ler ve modlu Minecraft olarak devam edecek. Onun dışında farklı farklı oyunları, bağımsız oyunlar, triple A oyunlar artık nasıl denk gelirse oynayacağız. Akşam görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.